Herkese merhaba. Bugün edebiyat dünyasının en bilinen ama belki de en yanlış anlaşılan eserlerinden birini konuşacağız. Richard Adams'ın o meşhur romanı Watership Tepesi. Şöyle bir bakınca evet, bir grup tavşanın başından geçenleri anlatıyor ama işin aslı hiç de öyle değil. Bu hikaye aslında özgürlük, baskı ve hayatta kalma üzerine yazılmış inanılmaz epik bir destan. Peki, tavşanlarla ilgili bir hikaye nasıl oluyor da bu kadar zamansız bir klasiğe dönüşüyor? Gelin hep beraber bu işin sırrını çözelim. İşte bugünkü yol haritamız. Önce tavşanların o inanılmaz yolculuğuna bakacağız, sonra kitabın nasıl ortaya çıktığına şaşıracağız, kendi dillerinin olduğu o eşsiz dünyayı keşfedeceğiz, hikayenin altındaki derin mesajı çözeceğiz ve son olarak da bıraktığı o kalıcı mirası göreceğiz. Her şey bir kaçışla başlıyor ama öyle sıradan bir kaçış değil bu. Tam anlamıyla bir varoluş mücadelesi. Hikayemizin kilit karakterlerinden biri Fiver. Fiver'ın özel bir durumu var. Olacakları önceden sezebiliyor. Ve gördüğü son şey o kadar korkunç ki yuvalarının tamamen yok olacağını görüyor. Hemen abisi Hazel'a koşuyor. Liderleri onlara inanmıyor tabii ki ama Hazel kardeşine güveniyor ve o büyük kararı alıyorlar. İşte yolculukları kabaca böyle ilerliyor. Önce her şeyi geride bırakıp kaçıyorlar. Yolda hem doğanın hem de diğer tavşan kolonilerinin acımasızlığıyla yüzleşiyorlar. Tam oh be sonunda huzuru bulduk dedikleri o Watership tepesinde ise asıl sınavları başlıyor. Çünkü anlıyorlar ki bir yuva kurmak yetmez, onu korumak ve geleceklerini güvence altına almak zorundalar. İşte bu da onları zalim General Woundwort'un korkuyla yönettiği Efrafa kolonisiyle karşı karşıya getiriyor. Peki böylesine büyük bir macera nasıl doğdu? Emin olun, hikayenin kendisi kadar ortaya çıkış öyküsü de bir o kadar ilginç. Evet, aynen öyle. Bu milyonlarca satan destansı roman var ya, aslında bir babanın arabada sıkılan kızlarını eğlendirmek için uydurduğu masallardan ibaretti. Kızları hikayeyi o kadar çok beğenmiş ki babalarına bunu mutlaka yazmalısın diye ısrar etmişler. Adam da onları kırmayıp her akşam oturmuş ve on sekiz ayın sonunda elinde bir başyapıt tutuyormuş. Ama hikayeyi yayınlatmak hiç de kolay olmamış. Şu rakam aslında her şeyi anlatıyor. Tam yedi yayın evi, yetişkinler için yazılmış bir tavşan hikayesi mi? Kim okur ki bunu? Diyerek taslağı geri çevirmiş. Sonunda küçük bir yayın evinin sahibi olan Rex Collings bu riski göze almış ve eh, gerisi tarih. Kitabın küresel bir fenomene dönüşmesinin yolunu açmış. Kitabı bu kadar gerçekçi ve inandırıcı yapan şey ne biliyor musunuz? Adams'ın kafasından uydurmaması. Tavşanların davranışlarını, sosyal yapılarını, her şeylerini anlatırken İngiliz doğa bilimci Ronald Lockley'nin Tavşanın Özel Hayatı diye çevirebileceğimiz kitabından faydalanmış. Yani hikayenin bilimsel bir temeli var ve bu anlatıya inanılmaz bir derinlik katıyor. Watership Tepesi'ni diğerlerinden ayıran en havalı şeylerden birine geldik şimdi. Yazarın yarattığı o özgün dünya. Ve bu dünyanın en çarpıcı detayı da tavşanların kendilerine ait bir dilinin olması.
Adams, tavşanlar için Lapin adını verdiği basit ama çok etkili bir dil yaratmış. Kelime, Fransızcadaki lapin'den, yani tavşandan geliyor. Belki birkaç düzine kelimeden oluşuyor ama hikayenin dünyasına kattığı zenginlik inanılmaz. Peki bu dil neden bu kadar önemli? Sadece birkaç havalı kelimeden mi ibaret? Hayır, kesinlikle değil. Bu dil sayesinde tavşanlar kendi efsanelerini, kahramanlarını, hatta dünyayı nasıl gördüklerini anlatıyorlar. Bu da bize onların sadece içgüdüleriyle yaşayan hayvanlar olmadığını, kendilerine ait bir kültürü olan gerçek bir toplum olduklarını hissettiriyor. Şimdi de gelelim işin özüne. Watership Tepesi neden hala bunca yıldan sonra bile bu kadar etkileyici? Cevap anlattığı o evrensel temalarda gizli. Kitabın merkezindeki çatışma tam olarak bu aslında. Bir tarafta Efrafa var, her şeyin kontrol altında olduğu, bireyselliğin ezildiği, korkuyla yönetilen totaliter bir düzen. Diğer tarafta ise Hazel ve dostlarının kurduğu Watership Tepesi, aklın, dayanışmanın ve özgürlüğün her şeyden üstün tutulduğu bir topluluk. Yani bu iki farklı yaşam felsefesinin çarpışması.
Adams bu çatışmayı anlatırken aslında binlerce yıllık bir geleneğe göz kırpıyor. Tıpkı Odisseya'da ya da Ainis'te olduğu gibi Watership Tepesi de bir yurdu terk etme, tehlikelerle dolu bir yolculuk ve yeni bir vatan kurma arayışını anlatan klasik bir destan. İşte bu da hikayeyi zamansız kılıyor.
Yayınlandığı andan itibaren ortalığı kasıp kavuran Watership Tepesi, zamanla bir kitaptan çok daha fazlası haline geldi. Düşünün, kitap çıkar çıkmaz İngiltere'nin en prestijli edebiyat ödüllerinden Carnegie Madalyası ve Guardian ödülünü kazanıyor. Bu kitabın edebi değerinin ne kadar yüksek olduğunun bir kanıtıydı. Kısa sürede de en az on sekiz dile çevrildi ve tüm dünyaya yayıldı. Hikayenin gücü tabii ki sayfalara sığmadı. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı animasyon filmi, yani izleyenler bilir, kolay kolay unutulacak bir deneyim değildir. Sonrasında gelen çizgi diziler ve Netflix'in yaptığı mini dizi sayesinde de yeni nesiller bu epik hikayeyle tanışma fırsatı buldu. Kısacası bu alıntı her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Watership Tepesi, sevimli tavşanların maceralarını anlatan basit bir çocuk masalı değil. Hayır, bu hepimizin hayatında bir karşılığı olan o temel mücadeleleri anlatan derin, katmanlı ve zamansız bir alegori. İşte tam da bu yüzden yayınlanmasının üzerinden onlarca yıl geçmesine rağmen gücünden, anlamından hiçbir şey kaybetmedi.